Evet canlarım, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür diyoruz. Bizler çok iyiyiz. Biliyorsunuz bir söz vardır ya hani, ne verirsen elinle, o gelir seninle. Aslında ektiğimizi biçtiğimiz bir rüyanın içindeyiz. Bir simülasyonun içindeyiz. Farkındalığımızın gelişmesi ölçüsünde bize akış oluyor, geri dönüş oluyor sistem tarafından. E çünkü hikmet zinciri işliyor alemde, sünnetullah'ta. Ve bizler gerçekten ne kadar uykudaysak, ne kadar özümüzden, asıl kendimizden gafilsek o ölçüde nimetlerden faydalanamıyoruz ve uzak kalıyoruz. Bu söylemlerimle ne anlatmaya çabalıyorum? Sevgi çok önemli canlar. Gönül bağı çok önemli. Çünkü bizler gönülde birleniyoruz aslında. Asgari kalp makamına ulaşan felah bulur denmesindeki hikmet de birazcık bundan belki de. Çünkü orada e, ayrılık algısı kalkıyor ve biz bilinci, birlik bilinci birimde aşikare oluyor. Ve bizler şunu fark edemiyoruz aslında. En basitinden birazcık derinleşsek ve hani şöyle bir düşünsek, kalbi anlamda rabıta olmadan aslında hiçbir şekilde gönülden gönüle bir bağın, bir istifadenin mümkün olmadığını anlarız. Ve bizler izafi benlikte olduğumuzda, yani kendimizi biri zannettiğimizde, bir kimse zannettiğimizde, zihin sahibi birimlerden oluşan çekirdek ailemiz veyahut da akrabalarımız vesaire, onlarla bir alma verme dengesi içerisinde bir ömür tüketiyoruz. Sonra birçoğumuz mutlu olamıyor. Evlerimize kediler alıyoruz, köpekler alıyoruz. Aslında ana dair enerji yüksek olsun, birazcık huzur bulalım diye yapıyoruz bunu içselliğimizde hiç fark etmediğimiz halde. Ama temelde anladıkça, yani bilinç seviyelerinde üst menzillere çıktıkça diyelim idrak olarak, aleme dönük bir sevgi oluşuyor, bir biz bilinci oluşmaya başlıyor, bir birlik bilinci oluşuyor yani. En nihayetinde alemde, yani içinde bulunduğumuz bu simülasyon alanında seyrettiğimiz alemde her şeyi birlediğimizde kalbimizden o sevgi bütün aleme akıyor. Canlara sürekli anlatmaya çalışıyorum. Tabii bu da söylenerek şöyle yaparsan böyle olurlarla olacak bir şey değil. Bu Rabbinin bir şekilde hidayeti birimin kendinden kendine ve bu gerçekleşmeye başladığında birim şunu fark ediyor. Gerçekten alemde kendinden başkasının olmadığını fark eden ayırmayı bırakıyor ve ne varsa alemde, zerreden küreye, hayvanından, bitkisinden, kayasından, kuşundan ne varsa, insanından ne varsa hepsine öyle büyük bir aşkla bakmaya başlıyor ki ve kendinden geçiyor zaten, çünkü ayırma bitiyor. E kendini görmeyen alemde de ayrı görmüyor. E Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette zaten ifade buyuruyor.
O bütün bu vazgeçişin, bütün bu la değişin diyeti oluyor. Ben diyor kendimi vereceğim diyor. E kendini vermek ne demek? Bu alemde her yüzden, her veçten o görünüyor. Doğu batı onun, her veç onun yüzü. E o zaman ne olur? Senin yüzün de la olduğunda, ayrılık kalktığında ne olur? O aşkla aleme baktığında bütün alem sana akar. Ne ekersen onu biçiyorsun ya hani. Ne veriyorsun elinle o geliyor ya seninle. Öte aleme, ahiret boyutunda karşını bulacağımız bir şeyler olarak bakmaktan belki vazgeçip an içinde, an içinde bunun gerçekleştiğini bizim idrak etmemiz gerekiyor. Kısacası sevelim ki sevilelim. Ayırmayalım, bölmeyelim, parçalamayalım ki cehennem bize uğramasın. İnşallah hakiki talipli canlara biz bilinciyle alemde seyreylemek nasip olsun diyorum ve hepinizi gönülden çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.